Rusya'nın devlet borcu çöp seviyesine düşürüldü.
Ruble bir kuruştan daha az değerinde. Üstelik
Bunlara ek olarak yaklaşan emlak krizi korkusu Rus ekonomisini daha da düşürme tehdidi oluşturuyor.
Aşırı ısınmış bir savaş ekonomisi en kötü şekilde patlama riskiyle karşı karşıya.
Ama tüm bu sonuçlar sadece Putin'in seçimlerinin ve yalnızca onun seçimlerinin bir sonucudur.
Putin'in ekonomisinin temeli sarsılıyor ve siyasi gücünü kaybetme korkusu mantığını yitiriyor. Rusya'nın trilyonlarca rublelik konut piyasası ölüm sarmalında. Ama bir paraşüt yok. Bankalar milyonlarca kredi başvurusunu reddediyor, vatandaşlar ise %30 gibi yüksek faizlerle karşılaşıyor. En şok edici kısım ise tuhaf çözüm. Putin'in rejimi artık gizlice, gerçekte olmayan hayali alıcılar adına konut inşa etmeye zorlanıyor. Rusya, inşaat sektöründeki yavaşlamaya tahammül edemediği için boş şehirler inşa etmeye devam ediyor ve büyük bir konut balonu riskiyle karşı karşıya. Bu kriz kasıtlı bir kendini sabote etme eylemidir. Devletin borcunu büyük sübvansiyonlarla gizleyip 43 trilyon ruble basarak yüksek enflasyon oluşturması bu kısır döngünün sonucudur. Ve şimdi bir finansal çöküş ile siyasi bir devrim arasında seçim yapmak zorunda. İşte anlamsız bir savaş bir ülkeyi içten dışa nasıl yok eder? Hikaye Sovyetler Birliği'nin çöküşünden sonra başlıyor. O dönemde Rusya'nın konut piyasası en önemli ekonomik direklerden biriydi. Tüm ülkenin ekonomisinin dayanabileceği bir istikrar platformu sunuyordu. Sonuçta 150 milyonluk bir ülkenin çok sayıda konuta ihtiyacı vardı. Ve bu konut birimlerini inşa etmek için inşaata ihtiyacınız var. Hem de çok fazla inşaata. Tüm bu inşaatlar için bolca malzeme gerekir. Bu malzemelerin üretilmesi ve taşınması gerekir. Taşıma için yakıt gerekir vesaire vesaire. Konut piyasası trilyonlarca rublelik dişliyi harekete geçirerek Rus ekonomisini ileriye taşıdı. Ancak ekonominin bu bölümü artık durma noktasında. Insider verilerine göre 2025'in ikinci çeyreği piyasa için yıkıcı oldu. Her ay satışlarda bir düşüş kaydedildi ve Haziran ayında şaşırtıcı bir şekilde %55'lik bir düşüş yaşandı. Bunun neden olduğunu anlamak için bu ülkenin ipotek sistemine bakmamız gerekiyor. Bu sistem çoğu modern kredi sisteminden oldukça farklı. Öncelikle birinci ve ikinci kademe piyasalarını ayırt etmek önemlidir. Rusya'da birinci kademe piyasa yeni inşa edilmiş ve hiç oturulmamış evleri, ikinci kademe ise mevcut ve kullanılmış konutların satışını ifade eder. Birinci kademe konutlar Rusya pazarında hakimdir ve 2020'den beri yeni ipotek sistemiyle bu hakimiyet artmıştır. Yeni inşa edilmiş evlerin sayısı kullanılmış konutlardan fazla olmasının yanı sıra ikisi arasında büyük bir fiyat farkı da var.
Birinci kademe evler mevcut konutlardan yaklaşık 15 kat veya ortalama %44 daha pahalıya mal oluyor. Bunun nedeni Rusya'nın ipotek sisteminde. Covid-19 pandemisinden sonra hem konut piyasasının hem de inşaatın durma noktasına geldiği dönemde piyasayı canlandırmak için Rusya yalnızca birinci kademe konutlara uygulanan sözde ayrıcalıklı ipotekleri devreye soktu. Bu sistemin amacı kredileri ödemeye yardımcı olup talebi artırarak inşaat sektöründe olumlu dönüşüm sağlamaktı. Ancak birçok Rus vatandaşı ayrıcalıklı ipoteklere bağımlı olduğu için bu durum ülke bütçesini ciddi şekilde zorladı. Bu ipotekler faizlerin çoğunluğunun borçlu vatandaşlar tarafından değil, devlet tarafından bankalara ödenmesiyle işler. 2024'te Rusya'da faiz oranı genelde %16-%20 arasındaydı. Ancak ayrıcalıklı bir ipotekle alıcı yaklaşık %6 faiz oranı öderken geri kalanını devlet karşılıyor. Ayrıcalıklı ipotekler genç aileler, bilişim ve savunma sanayi çalışanları ile bazı Arktik, Uzak Doğu ve kırsal bölge vatandaşlarına sunuluyor. Ancak bunlar bazı koşullar getiriyor. Örneğin 6 yaşından küçük çocuğu olan bir aile ipotek onayı alabilir ancak %20-30 arasında peşinat sunmalıdır. Peşin olarak. Bu, ipotek yoksul ailelere özel olsa da onların ayrıcalıklı ipoteklerden yararlanamayacağı anlamına geliyor. Bilgi teknolojileri çalışanları, onları ülkede tutmak için devletin daha iyi davrandığı hızla büyüyen sektörün işçileri oldu. Ancak bu gitmelerini durdurmadı. Rusya 2022'de izole olduktan sonra yüz binlerce bilgi teknolojisi çalışanının sürgünde çalıştığı tahmin ediliyor. Ayrıcalıklı ipotek geri getirmeye yetmiyor. Sorunlara rağmen milyonlarca Rus ayrıcalıklı kredilerle birinci sınıf evler aldı ve inşaat sektörü bir süre canlandı. Ancak Rusya'nın sadece bir dizi sorunu başka bir sorunla değiştirmiş gibi görünüyor. Çünkü hükümetin sübvanse ettiği krediler ulusal hazine üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Rusya 2022'de Ukrayna'yı işgal etti. Bunu belirtiyorum çünkü belki de hiç bilginiz yok. Ayrıca savaş çok pahalıdır. Ülke her taraftan sermaye kaybediyor, bu da ayrıcalıklı kredileri ödemeyi daha da zorlaştırıyor. Bu yüzden Rusya Federal Meclisi'nin alt kanadı olan Devlet Duması, vatandaşların faiz oranı payını %6'dan %12'ye çıkarmayı ciddi şekilde düşünüyor. Kısacası Rusya'nın bütçesi çok kısıtlı. Her geçen gün daha da sıkılaşıyor ve başa çıkmak zorlaşıyor. Ayrıcalıklı kredi sistemi kendileri icat edip uyguladılar. Ayrıca bu bankaların borçlulara ayrıcalıklı kredileri toplu olarak reddetmeye başlamasının sebebidir. 2024'te 5 ipotek başvurusunun 4'ü reddedildi. Ayrıcalıklı kredi alan borçluların yaklaşık yarısı geri ödeme planı aldı. Bu, net gelirlerinin %80'inden fazlasını krediye harcamak zorunda kalacakları anlamına geliyor.
Sonuç olarak Covid-19 pandemisinin baskısını hafifletmek amacıyla tasarlanan Rusya'nın yeni ipotek sistemi halkın başlıca tercihi oldu. Ayrıca devlet o kısır borç döngüsünü başlatmış oldu. Vatandaşların borcu artıyor, faiz oranları yükseliyor, kiralar da artıyor ve bu döngü sürüyor. Bu durum yaygın bir kamu iflasına yol açtı ve sadece zengin elitler gelirleri azalmadan mülk alabilir hale geldi. Hükümet destekli kredi programı 2024 Temmuz'da sona erdi ve emlak ilgisi büyük ölçüde azaldı. Haziran 2025'te Haziran 2024'e göre ipotek verilmesinde %66 düşüş yaşandı. Bu daha az kişinin emlak aldığına işaret ediyor. Bu düşüşün nedeni artık hükümet tarafından desteklenmeyen aşırı yüksek ipotek faiz oranlarında yatıyor. Borçlu %20 peşinat ve %30 yıllık faizle 44 milyon ruble kredi alırsa, inanması zor ama bu Rusya'da yaygın bir anlaşma. Bu noktada kredi süresince toplamda 146 milyon ruble ödeyecekler. Bu gerçekten saçma. Ancak korkunç kredi sistemi Rusya konut piyasasının çöküşünün tek nedeni değil. Rusya Ukrayna'yı işgal ettiğinde ruble önce yükseldi, sonra düştü. Bu, Rusya'nın savaşta ülkeyi ayakta tutmak için askeri harcama ve diğer giderleri artırmasından kaynaklandı. Yeterli fon için Rusya Merkez Bankası çocukken hepimizin aklına gelen çözümü düşündü. Daha fazla para bastılar. Tam 43 trilyon ruble. Ve bu kadar kısa bir sürede iç fonlardaki bu inanılmaz artış, 2002'den bu yana en yüksek seviyeye ulaşan büyük bir enflasyon sorununa yol açtı. Bu durum konut piyasasını iki şekilde olumsuz etkiliyor ve sadece Rusya için değil tüm ekonomik sistemler için geçerli. Her şeyden önce enflasyon tanımı gereği piyasadaki para miktarının artması anlamına gelir. Piyasada para artarsa emtia fiyatları yükselir ve bu sadece gayrimenkulü değil, araçları, mücevherleri ve lüks olarak kabul edilen hemen hemen her şeyi kapsar. Gayrimenkul en çok talep gören emtia olduğu için fiyatların en fazla yükseldiği sektör de burasıdır. Enflasyonun gayrimenkul fiyatlarına etkisinin ikinci yolu insan psikolojisidir. Enflasyon, kriz dönemi izlenimi verir. Kriz dönemlerinde insanlar gerçek değeri olan bir varlığa sahip olmak ister. En çok aranan gerçek varlık gayrimenkuldür. Bu da fiyatların yükselmesi gerektiğini gösterir. Daha basitçe bu enflasyon büyük ölçüde Putin ve yandaşlarının Ukrayna'yı işgal etme kararıyla yapay olarak oluştu. Bunu devlet hazinesi ipotek faizlerinin çoğunu öderken yaptılar. Mevcut borcu ödemekle kalmayıp programda oldukça aktiftirler. 2022 yılında bu da program için hala yeni borçluları kaydettikleri anlamına geliyordu ve bu esnada kelimenin tam anlamıyla enflasyon yaratıyorlardı.
Eğer bu ülkenin liderliğinin aptallığı hakkında yeterince şey söylemiyorsa başka ne söyler bilmiyorum. Yani ancak hikaye henüz bitmedi çünkü bu yıkılan evdeki büyük bir tuğladan daha bahsetmemiz gerekiyor. Uluslararası yaptırımlar. Diğer ülkeler Rusya'nın egemen bir ülkeyi işgal edip ateş açmasına olumlu bakmadı. Bir düşmanı doğrudan savaşmadan cezalandırmanın en iyi yolu ekonomiktir. Dünyanın büyük çoğunluğu Rusya'ya karşı mümkün olan her türlü yaptırımı uyguladı ve bu kesinlikle Rusya'nın konut piyasası üzerinde etkili oldu. Öncelikle ülkenin alım gücünü olumsuz etkiledi ve zaten artmakta olan enflasyona katkıda bulundu. Daha yakından bakarsak ülkedeki yatırım ortamı tamamen yok oldu. Yatırımcılar aniden geliştirme planlarını bıraktı. Bu durum arz-talep dengesinin özellikle arz tarafını etkiledi. Yabancı yatırımcılar finansmanlarını çektikleri için projeler durmak zorunda kaldı. Talep tarafında ise Rus yatırımcılar tarafından finanse edilen ancak Rusya'da gayrimenkul sahibi olmak isteyen yabancılara satılması planlanan projeler potansiyel alıcıların engellenmesi nedeniyle durdurulmak zorunda kaldı. Ayrıca batılı yatırımcıların olmaması gayrimenkul talebini azalttı. Diğer ülkelerin yaptırımları konut sektöründe arz ve talebi olumsuz etkiledi. Sermaye çıkışı varlıkların ülkeden çıkmasıdır. Rusya'nın kayıpları 200 milyar doları geçti. Ukrayna'yı işgal ettiği yıl bu ülke tarihindeki en büyük sermaye kaybı oldu. Temmuz raporlarına göre konut inşaat sektörü 2025 Ocak-Haziran'da sadece %2 azaldı. Bu durum artan fiyatlar ve düşük gayrimenkul ilgisinin inşaatçılara çare olmadığını gösteriyor. Ancak ticari gayrimenkul projelerinde ise şaşırtıcı bir şekilde %38'lik bir düşüş yaşandı. Ama yine de bu kadar az sayıda ilgili alıcı varken hala çok fazla birim inşa ediyorlar. Bu da şu soruyu ortaya çıkarıyor. Rusya halkı gerçekten bu kadar iflas etti mi ve birinci sınıf konutlara ilgi bu kadar düşük mü? Peki yeni binalar ve mahalleler neden adeta bir gecede ortaya çıkmaya devam ediyor? İnşaat şirketleri bunları kimin için inşa ediyor? Bunun nedenlerinden biri geliştirici taksit programlarıdır. Bu programlar eskiden Rusya'da popülerdi ve bu programlar kredi almadan taksitleri doğrudan mülkü inşa eden şirkete ödeyerek işler. Geliştirici ve alıcı aylık taksitlerin değerini karşılıklı olarak belirler ve alıcı bu taksitleri geliştiriciye öder. Tıpkı kira öder gibi. Sorunun temeli programda bir mülkün değerini onayladığınızda bu değerin sabitlenmesinde yatıyor. Rusya'nın enflasyonu düşünüldüğünde geliştiricilerin para kaybetmekten çekinmesi anlaşılır. Her iki taraf bir mülkün 4 milyon ruble değerinde olduğunu belgeyle onaylarsa alıcı bu tutarı aylık taksitlerle ödemek zorunda. Ödeme süresi boyunca rublenin değeri önemli ölçüde düşse bile. Bu nedenle bu programların sayısı Rusya'nın konut piyasasıyla birlikte azaldı Ancak tamamen bitmedi. Bu yıl geliştirici taksit programları yarıya indirildi. Hala doğrudan alıcıya satmak istediklerinden bu kadar çok mülk inşa etmelerinin nedenlerinden biri de bu. Rusya'da inşaatın sürmesinin bir nedeni de geliştiricilerin sonunda her şeyin geçeceğine inanmasıdır. Bankaların kışın faizleri düşüreceğini, alıcıların ise alımlara devam edeceğini düşünüyorlar. Bazıları hükümetin ayrıcalıklı kredileri geri getireceğine de inanıyor. Rusya'da inşaat sektörünün düşük talebe rağmen aktif olmasının nedeni geliştirici taksitleri ya da hayalperestlikle ilgili değil ve bu tamamen sektörün kendisiyle ilgili. Rusya, inşaat sektörünün yavaşlamasını gerçekten göze alamaz. Ülkede 7 milyon Rus çalışıyor, bu sektör ticaretten sonra ikinci sırada ve diğer sektörler için de önemli. Örneğin inşaat sektörü Rusya'da metalürjinin ve ulaşım sektöründeki istihdamın yaklaşık yarısını oluşturuyor. Altyapı ve yol inşaatına odaklanan şirketler büyük sıkıntı içinde ve bu etki diğer sektörlere de yayıldı. Devlet ihalelerine bağlıydılar ve hükümet ödemeleri enflasyona göre ayarlamayı kesti. Yol inşaatı şirketleri şu anda maaş gecikmelerinde başı çekiyor ve çoğu iflas öncesi durumda. Bu, bitişik sektörlerdeki milyonlarca işçiyi etkiliyor ve bu, büyük flat için kesinlikle kabul edilemez. Gelişim, inşaat ve konut sektörü yol inşaatından çok daha büyüktür. Rusya ekonomisinin ikinci büyük domino taşlarıdır. O taş düşerse bazı liderler de zarar görebilir. Bu yüzden Rusya'nın yönetimi konut fazlası ve düşük talebe rağmen inşaatı durduramaz. Bu birimlerin çoğu yıllarca boş kalacaklarını bilmelerine rağmen inşaata devam ediyorlar. Şimdi işgal altındaki topraklarda projeler yapmayı planlıyorlar. Ve her şey ortadayken Rus kaynakları bir piyasa çöküşünün asla olmayacağını iddia ediyor. Satışların 2026'da zorlu ve yavaş geçmesi, inşaat projelerinin ise 2027'de hızlanması bekleniyor. Pek çok belirsizlik ortadaki en bariz meseleye, yani Ukrayna'daki savaşa bağlı. Vladimir Putin bu savaşı bitirmeye çalışıyor çünkü ekonomi zaten etkilendi. Öyle bir dereceye geldi ki henüz doğmamış olan Rus nesilleri bile anne babalarının ve büyük annelerinin günahlarının bedelini ödemek zorunda kalacak. Ancak işgal edilen topraklardan vazgeçmekte ve istilayı durdurmakta istekli görünmedi. Bu yüzden piyasanın nihayet çökmeden önce ne kadar süre daha aşağıya doğru sarmaya devam edeceğini doğru bir şekilde tahmin etmek imkansız. Söylenen her şeyi dikkate aldığınızda elimizdeki veriler Rusya'nın konut krizi fırtınasının tam ortasında olduğunu gösteriyor. Çok fazla inşaat var, alıcılar ise devlet destekli finansmana güveniyor.
Ve şimdi finansman kesildiği için konut talebi çok az, çünkü kimse zengin elitlerin tüm bu gayrimenkulleri almasını beklemiyor. Tüm sektörlerdeki düşüş ve uluslararası yaptırımlar nedeniyle artan enflasyonu da ekleyin. Buna bir de anlamsız bir savaş yüzünden askeri taleplerle zorlanan bir bütçeyi ekleyin. Rusya'nın konut piyasasının nasıl parçalandığı açıkça görülüyor. Uzmanlar ise bunun konut piyasasından daha büyük bir sorun olduğunu belirtiyor. Bu, ülkenin dengesine erken bir uyarı işareti. İnşaat balonu patlarsa Rusya öyle büyük bir iflas dalgası yaşayabilir ki mevcut krizler hafif kalabilir. Ancak Putin'e göre her şey plana uygun gidiyor. Başkan hala Rusya'nın GSİ'si gibi şişirilmiş makro göstergelerle övünüyor. Oysa bunun %30'u kısa süreceği düşünülen özel askeri operasyon için harcanıyor. Putin'in ya anlamadığı ya da anlamazdan geldiği mesele bu. Ayrıca ortalama bir Rus yakında şunu da fark eder: GSİ akşam yemeği değildir, başınızı sokacak çatı da sağlamaz. İzlediğiniz için teşekkürler.